Arkadaşlar bugün sizinle Monopoly Deal oyunu öğreteceğim. Evet. Tut şuraya doğru. Böyle böyle iki tane kutu çıkacak. Poşetlerden ayıracaksınız. Sonra karıştıracaksınız şeyleri işte. Birleştireceksiniz ve karıştıracaksınız. İki tane kart butonu çıkacak. İki tane kart destesi çıkacak kocaman. Yani şöyle yarısı ayrılmış. Böyle. Bunlar böyle poşet içinde çıkacak. İkisini de açıp böyle karıştırın. Ya da beni gösterme, kartları göster. Şimdi oyuna herkes 5 kartla başlar. Karşıya da verelim. Karşı olmayacak ama ben oynatacağım. 4, 5. Açalım. Para çıktı, bu sola. Yine para çıktı, bu da sola. Yine para çıktı, bu da sola. Hamle kartı ortaya. Hamle kartı ortaya. Neden ne yapıyorsun? Kartları göstersin. Yani arkadaşlar şu şekilde bir şey olacak.
Ben göstereyim o zaman.
Ortaya hamle kartları, sola para kartları, sağ tapu senedi kartları olacaktı ama hiç tapu senedi kartımız yok.
O zaman senin.
Aa, ona da para çıktı. Onun solu ama şurası. Bu neymiş? Hamle kartı orada. Bakalım. Dur, bu ne? Tahsilat, istediğin bir oyuncudan 5 TL al. Ve biz iki kişiyiz. O benden alacak. Sol ortaya. Bu kartı neymiş? Bu da hamle kaldı. Bu da tahsilat. Arkadaşlar bu arada mesela oyun nasıl kazanılıyor bir onu göstereyim. 3 tane tapu senedi aynı renk olursa, üçlü aynı renkli bir set oluşturursak oyunu kazanıyoruz. Bakalım. Hamle kartı. Bir hamle kartımız reddet kartı. Bu da orta. Bu neymiş? Allah'ım bu lütfen tapu senedi çıkmasın. Ha, bu da hamle kartı. Bu neymiş? Kira. Bu renklerden birini seç. Seçtiğin renkteki tapu senedi kartları için tüm oyunculardan kira al. <gasps> Siyah ve yeşil bizde var mı? Bizde tapu senedi yok. Bu kart bir işe yaramaz ama paraya ekleyelim o zaman bunda. Paralar. Bu arada arkadaşlar mesela tapu senedi kartları hariç başka kartları paraya ekleyebiliyorsunuz oyun başında. Ama oyun devam ederken o kartlarınızı tekrar oyun yerinize alamazsınız. Koyduğunuz anda para yerinde kalması lazım. Arkadaşlar.